Kısa bir aranın ardından on dört on altıya Sağlık Köşesi ile devam ediyoruz. Sağlık Köşemizde bu haftaki konuğumuz İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Ceyhan Türkkan. Hoş geldiniz Ceyhan Hocam.
Hoş bulduk.
Sizinle birlikte bugün kalpte ritim bozukluğunu konuşacağız. Ama e, kalpte ritim bozukluğunun ne olduğunu isterseniz önce bir açıklayarak sohbetimize başlayalım.
Evet, e, ben de çok teşekkür ederim bu olanağı bize tanıdığınız için. <clears throat> Öncelikle tabii bir hekim olarak geçmiş e, Elazığ depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, e, yaralılara da acil şifalar dileyerek başlayalım sözlerimize. E, kalpte ritim bozukluğu e, e, genel bir tabir. E, bunun içinde e, kalbin, e, bunun Latincesi zaten aritmi, İngilizceye de Latinceden geçtiği için e, ritim e, bir ahenk demek. E, aritmi de bu ahengin bozulması. Normalde e, bizim ritmimizi bozan bütün, e, ahengi bozan bütün e, sağlık problemlerine biz genel bir aritmi olarak, yani ritim bozukluğu oluyor Türkçe karşılığı. Bunda tabii kalbin e, yavaş çalışması da var, hızlı çalışması da var, düzensiz çalışması da var. Bir çalışıp bir çalışmaması hissiyatı da var. Hastalarda genelde öyle bir hissiyat da oluyor. Ve düzensiz atım hissi olarak da e, karşımıza çıkıyor bunlar. E, bunların da e, hastalarda e, ilk başta e, tanı konması hakikaten zaman alan bir e, süreç bu. E, ilerleyen dakikalarda da konuşacağız. E, e, erken yaşta başlayanlar da var, e, orta yaş sonrası başlayanlar ve geç yaşta başlayanlar da var. Veyahut e, kalp krizi geçiren hastaların yaşadığı ritim bozuklukları farklı, ciddiyeti farklı.
Hı hı. Aslında siz şu anda nedenlerine girdiniz, değil mi? Biraz daha e, kalp ritim bozukluğunun nedenlerini o zaman e, daha açıklayıcı şekilde devam edelim.
Evet, genel Evet, öyle, öyle başlayalım e, konuşmamıza.
Hı hı.
E, şimdi ritim bozuklukları e, genelde e, doğar doğmaz da başlıyor e, çocuklarda. E, ergenlikle başlayan tipler de var ve geç yaş, elli altmış yaş üstü daha sık olanlar diye e, değişik yaş gruplarında farklı tiplerde gözüküyor. Biz daha ziyade şimdi erişkin kardiyolog olduğumuz için biz daha ziyade ergenlik sonrası olanlardan bugün bahsedelim.
Hı hı.
Genelde okul çağında çocuklarda işte Ani başlayan e, ve ani sonlanan çarpıntılar en sıklıkla gözüküyor. E, bunlar da e, tabii ilk başlayan süreç e, kısa ataklarla başladığı için bu çocukların tanı ya da erişkin, erken erişkin dönemde tanı alması epey bir zaman alıyor. Hatta hastalar hep der, ben beş yıldır bunları çekiyorum ama bu şikayetleri bir türlü bana tanı konulamadı.
Hı hı.
O yüzden kısa kısa başlıyor ve bunun da en e, kolay tanı konma yöntemi aslında şikayetin olduğu anda e, bir doktora gözükmek.
Hekime başvurmak. Evet.
Bunun çünkü iyileştikten sonra e, siz doktora e, doktor karşısına çıktığınız zaman yapılacak olan tetkiklerde doktor zaten bir şey göremeyecektir.
Hı hı. Evet.
O yüzden de işte ileri tetkiklere bu sefer yönel, yöneliyor.
Yönelecekler.
Ondan sonra
Peki hocam şimdi yetişkin e, rahatsızlığını dile getirebiliyor. E, ama çocuk e, kardiyolojisi dediğimiz konuya da burada e, biraz değinmek istiyorum. Ritim bozukluğu çocuklarda e, doğuştan itibaren olabilir dediniz. Bir çocuğu e, hiçbir şikayeti yokken çocuk kardiyolojisine göstermemiz gerekir mi? E, kaç yaşına kadar e, ve e, ne sıklıkla göstermemiz gerekir?
E, genelde zaten e, hayati riski yüksek çocuk yaştaki çarpıntılar daha doğar doğmaz ilk aylarda gözüküyor ve çoğu artık zaten çoğu hastanede kadın doğum hekimiyle beraber çocuk doktoru da bulunduğu için zaten çocukların ilk muayenesi genelde hastanede doğduğu gün yapılıyor.
Hı hı. Evet.
O, o, o günden başlıyor süreç. O gün daha tanısı konup e, takibi e, devam edebiliyor.
Eğer farklı bir durum varsa zaten başka testler ya da tetkikler yapılmaya devam ediyor.
Farklı bir Aynen zaten onu yani çocuklar e, çocukların zaten normalde kalp atımı erişkinlere göre daha hızlıdır biraz.
Evet.
Erişkinde ortalama seksen civarındaysa çocukta yüz civarında seyrettiği için çocuklarda ama genelde okul çağında birdenbire benim çarpıntım oluyor ya da birdenbire nabzım hızlanıyor, birdenbire de düzeliyor derse çocuk şayet, o zaman tabii acaba doktora götürüp bunun tedavisi, çünkü hakikaten bazı hastalıkların tedavisi çok basit şu an.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında hastalık hastası da olmamamız gerekiyor ama şimdi hangi belirtiler bir kişide varsa o kişinin kalp ritim bozukluğu olduğu söylenebilir.
Evet.
Yani hangi şikayetlerimiz eğer bizi rahatsız ediyorsa hekime başvurmalıyız?
Genelde şikayetler tekrarlayıcıdır.
Hı hı.
Aynı şikayeti siz defalarca yaşarsınız. Aynı karakterde yaşarsınız. Ee, O yüzden e, genelde zaten ilk olduğu zaman hiç kimse ay ben acaba hasta mıyım diye düşünmez ama bu bir iki defa tekrarladığı zaman, ama bunun periyodu tabii çok değişkenlik gösterebilir. Bir ay sonra ikinci şeyi yaşayabilir, altı ay sonra ya da bir yıl sonra. E, bunlar tekrarlayıcıysa e, şayet ve aynı karakterde oluyorsa e, tekrarladığı zaman bu genelde bir hastalığa işarettir. Ama tabii ki e, günlük hayatımızda e, her gün e, aynı kalitede yaşayamıyoruz. Bir gün iyi uyuyoruz, bir gün az uyuyoruz. Bir gün iyi besleniyoruz, bir gün besleyemiyoruz. E, çok da böyle tabii dediğiniz gibi hastalık hastası da olmamak lazım. E, normalin dışında olduğunu zaten e, hasta onu hisseder.
Hı hı.
Sadece burada önemli olan o e, tekrarlayıcılığı ikinci tekrarda en azından bunu fark edip e, gitmek hekime.
Hı hı.
E, ondan sonra tabii burada ailelerin de biraz e, e, yani beraber yaşadığınız kişilerin de gözlemlemesi önemli.
Hı hı.
Sadece sizin değil de zaten beraber yaşadığınız anneniz, babanız, kardeşiniz, onlar da zaten sizinle beraber bir e, aynı şeyi paylaşacağı için onların da biraz e, söylediklerine kulak vermek lazım.
E peki en çok kimlerde görülür konusuna girdiğimizde siz buna net bir cevap verebiliyor musunuz? Kadın, erkek ya da bir yaş ortalaması ya da iş hayatı stresli olan kişilerde görülür gibi böyle net cevaplar var mı bu hastalıkla ilgili?
Her e, şimdi yani çok tip e, ritim bozukluğu var. Her e, ritim bozukluğunun da e, görülme tipi, e, kişi, yaş hepsi farklı. Mesela genç kadınlarda sık gözüken de var. E, genç erkeklerde fazla gözüken de var. Yaşlılarda gözüken ayrı. Onda yaşlı olduğu için tabii kadın erkek artık farkı çok ortadan kalkıyor. Fakat tabii kadınların ortalama ömrü biraz daha uzun olduğu için tabii kadınlarda ilerleyen yaşta olması da biraz farklı ama asıl hayatı tehdit edici e, ritim bozuklukları onlar daha ziyade e, erkeklerde daha ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü erkeklerde kalp krizi geçirme olasılığı, damar problemi olasılığı kadınlara göre her zaman daha yüksek. E, ve ailede e, daha önce bir kalp, benzer bir kalp rahatsızlığı yaşamış ya da ani sebepsiz yere ölmüş akrabaları varsa kişinin,
Hı hı.
Daha dikkatli olması gerekiyor.
daha dikkatli olmak lazım.
Tabii erken teşhis hayat kurtarır. Ee, siz bu hastalıkla ilgili çalışmalara başlarken e, ilk önce yapılması gereken tabii ki hastalığın tanısının konması. Nasıl tanı yöntemleri var? Tabii birazdan tedavi yöntemlerine de geçeceğiz ama e, özellikle e, yapılan testler e, korkutucu olabiliyor bazen. Biraz daha bilgilendirmek adına e, ve tabii ki bir rahatsızlığımız olduğunda e, bunları kafamızdaki soru işaretlerini biraz cevaplandırarak doktora e, kişilerin e, daha rahat bir şekilde gitmesini sağlamak istiyoruz.
Evet. Ee, en e, güzel, bu ritim bozukluğu ile ilgili tabii konuşuyorum. Genel kardiyoloji için değil ama ritim bozukluğunda en önemli e, tanı yöntemi hastanın şikayeti olduğu anda en yakın sağlık merkezine gitmek.
Hı hı.
Yani orada hangi doktorun olduğu da çok önemli değil. Yani e, bir pratisyen hekim de olabilir, başka bir branş doktoru da olabilir. E, hasta şikayeti olduğu anda en yakın yere gider ve benim şu an işte çarpıntım var ya da e, his, e, ritim hissim, hissimi farklı hissediyorum var dediği anda o anda çekilecek E K G o bundan sonra bütün e, şeyi değiştiriyor tabii.
Hı hı. Beni rahatsız eden bir şey var. Hı hı. Evet.
Çok da hızlandırıyor süreci.
Süreç. Evet.
Bunu en önemlisi bunu yapabilmek. E, hastalara bu, bu bilinci aşılayabilmek. Çünkü genelde hastalar yani iyileştikten sonra, yani olay geçtikten sonra e, doktora gidiyorlar ve tabii o zaman da e, seçenekler çok artıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, fazla bir tetkik yapmak zorunda kalıyoruz bu sefer de ve hala da sonuca ulaşamayabiliyoruz yani bir sürü şey yapılmasına rağmen.
Gerekiyor, evet.
O yüzden en önemlisi bu, bütün hastalıklar için öyle geçerli aslında. Şikayeti olduğu anda onu olayı geciktirmemek. Bir an önce en yakın merkeze gidip o anki tetkikleri yaptırmak.
Hı hı.
Artık ondan sonrası artık o ilgili branşın uzmanı zaten gereken tetkikleri isteyecektir.
Hı hı.
İşte bizim açımızdan direkt zaten E K G'de biz en basit yani vücuda takılan on iki tane derivasyonla çarpıntının ya da ritim bozukluğunun tipini görüp zaten tedaviye hemen karar veriyoruz.
Hı hı.
O elimizde olduktan sonra o belge. Ama e, hiçbir şey olmadan tabii gidince onu ya bekleyeceğiz şeyi e, tekrarlamasını ya da evet
Evet, yeniden öyle bir rahatsızlık yaşamasını bekleyeceksiniz. O yüzden sıcağı sıcağına dediğimiz e, o anı hiçbir, hiçbir şekilde atlamamak gerekiyor.
atlamamak lazım. Yani en önemli bilinçlenmemiz gereken konu bu.
Ondan sonrası çok kolaylaşıyor zaten.
Kolaylaşıyor diyorsunuz ama belki hastalar için en zorlu süreç başlıyor. İlaç tedavisi belki de en e, hastaların sıcak baktığı, kabullenebileceği bir tedavi yöntemi ki e, yöntemlere baktığımızda elektriksel tedavi ve cerrahi tedaviye kadar birçok seçenek var. Tedavi yöntemlerini sizden dinleyelim. Tabii ki kişiden kişiye değişiyor. E, kimlere nasıl tedavi uyguladığınızı da öğrenmek istiyoruz.
Evet, şimdi e, e, ritim bozukluğunu tespit ettik. Bu e, işte yavaş, kalbin yavaş atımı da olabilir, hızlı atımı da olabilir.
Hı hı.
Şimdi ilk önce oradan e, zaten ikiye ayrılıyor hastalar. E, yavaş atan ya da e, iletinin kusurlu olduğu anlarda tabii hastalarda kalp pili e, dediğimiz e, e, kalbin elektriksel e, sistemine aslında yapay bir e, elektriksel e, tedavi yapıyorsunuz. E, bunun çok açıkçası ilaç alternatifi yok. E, o tespit edildikten sonra o tedaviyi yapmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, hızlı çalışan e, taşikardi dediğimiz bir ritim bozukluklarında ise e, hastanın yaşı genç ise e, genelde çok ilaç tedavisini tercih etmiyoruz. Çünkü e, çok uzun bir süre e, ilaç kullanması gerekecek hastanın ve e, bir gün bile atlarsa ilacı o gün o şikayeti yaşama ihtimali çok yüksek ki unutuluyor da zaten.
Hı hı.
E, o yüzden daha ziyade e, kateter ablasyonu e, dediğimiz işte tedavi yöntemleriyle o e, aynı anjiyografi gibi işte kasıktaki toplar damardan girerek e, kalbin içine e, uzun kablolar e, gönderip onların uçlarında elektrik e, algılayan sensörler var.
Hı hı.
Kalbin içinde e, var olan elektriksel sistemi görüyorsunuz ve beraberinde yapay olarak siz kalbe elektrik vererek o çarpıntıyı aynı nasıl günlük hayatında yaşıyorsa aynısını biz laboratuvar ortamında da başlatabiliyoruz hastada. Fakat e, tabii elimizde e, öncesinde de bazı veriler olursa e, hastanın günlük hayatta yaşadığı olay ile laboratuvarda yaşadığı olay aynı şey mi diye tabii onları korele etmek gerekiyor. Ki tedavi, ben bunu tedavi edersem hasta acaba bunu e, günlük hayatında yaşadığı şey mi bu, bir daha yaşamayacak mı, onun e, öngörüsünü yapabilirsiniz. Ondan sonra e, bunu tespit edip işte kalbin içinde bu Normalin dışında elektrik akımına e, sebep olan sinirleri e, o kateterlerin ucunda aynı zamanda e, radyo frekans e, sinyalleriyle ısıtan e, elektrotlar oluyor. Yani milimetrik e, olarak o bölgeleri e, ısıtarak tahrip ediyorsunuz. Yani oranın çalışırlılığını e, aslında siz bozuyorsunuz.
Hı hı.
O zaman normal akışında elektriğin iletimine olanak sağlıyorsunuz. E, bu genç hastalarda tabii ilk tercih edilen tedavi.
Tercih ettiğiniz.
Ama çok, yani hayatında bir kere olmuş bir hastaya, bir kere çarpıntı olmuş bir hastaya da tabii hemen e, o biraz da hastanın tercihi de önemli burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim gördüğümüz kadarıyla yani hayatının bir döneminde e, çarpıntısı olmuş bir insan ilerleyen yaşlarda mutlaka onlar artarak devam ediyor. Yani
O yüzden sürekli e, zaman zaman daha doğrusu hekime başvurması ve o tetkiklerin yapılması gerekiyor. Kendi rahatsızlandığında da gidebilir hasta.
evet.
Peki biz burada tabii ki e, pil tedavisini çok konuştuk. Beyin pili, e, omurga pili.
Evet. Ben de gelmeden bölümleri izledim hakikaten.
<laughs> Evet, beni en çok şaşırtan ve tabii ki birçok hastalığa yakalanan e, insanlara tekrardan umut ışığı oluyor.
Ee,
Ve biz bu rahatsızlıkta da yani aritmi tedavisinde de pilleri yine görüyoruz. Kalp pili ve I C D pil.
evet.
Bunlar nelerdir hocam ve nasıl etki eder? Siz yine hangi hastalarda bunları tercih ediyorsunuz?
Ee, kalp pili e, aslında var olan elektriksel iletinin bozuk olduğu durumlarda e, kullanılan bir tedavi.
Hı hı.
E, siz onu e, sabit bozuk olan durumlarda tercih ediyoruz. E, ama I C D e, şok veren bir cihazdır.
Hı hı.
Normalde hastanın e, devamlı bir pil bağımlılığı yoktur.
Hı hı.
E, fakat işte kalp krizi geçirmiştir ya da doğuştan bir e, kalp sekeli vardır e, ya da başka birden çok yapısal hastalık sebepleri var. E, kalbin e, geometrisi bozulduğu zaman e, bu hayatı tehdit edici ritim bozuklukları e, gelişme riski artıyor. O yüzden e, o I C D'ler de yirmi dört saat boyunca e, hastanın ritmini takip edip e, onların e, algoritmaları var. Doktor e, onları programlıyor. Mesela e, on saniyenin üzerinde anormal bir e, ritim gördüğü zaman siz şu şu tedavileri yapın diye programlıyorsunuz cihazı. O da o parametrelerde bir anormallik olduğu zaman hastanın ani ölümünü önlemek amacıyla erkenden bir tedavi uyguluyor.
Hı hı.
Ee, hastaya zaman kazandırıyor aslında. Yani hastaneye gitmesi için bir süre kazandırıyor. Ee, en azından e, çünkü e, yani bu bir iki dakika içinde bu tip e, hayat tehdit edici ritim bozuklukları ölüme sebep olabildiği için o, orada bir yani beş on dakika bile çok uzun bir zaman aslında. E, o yüzden e, I C D tedavisi farklı bir tedavi.
Hı hı.
E, kalp pilleri ise e, yirmi dört saat devamlı e, kalbi bir elektrik vererek e, nabzın düşmesini önlüyor.
Hı hı.
Onlarda da tabii e, çarpıntıyı önleyici e, algoritma tedavileri var ama onlar o amaçla değil de daha ziyade bozuk şeyi e, devamlı e, desteklemek için yapılıyor.
E peki siz burada yine e, bu tedavi yöntemini hastaya sunduğunuzda tercih hastaya mı bırakılıyor? Böyle bir durum söz konusu mu yoksa kesinlikle kesin çözüm diyorsun?
Yok. Bu kesin, yani evet bu kesin, yani burada hastaya e, e, bu kalp pili takılan hastalarda zaten açıkçası çok bir ilaç alternatifi yok. Hastada ben bunu yaptırmayacağım deme e, ihtimali de yok. Çünkü hasta çok e, muzdarip oluyor bu bayılma, çabuk yorulma, e, günlük işlerini bile yapamama.
Hı hı.
Yani zaten orada hastayla e, çok doktorun seçim şansı yok. O I C D tarafında da tabii e, öncelikli olarak yüksek riskli hastalar tabii tercih ediliyor.
Hı hı.
E, fakat e, hastanın risk durumu ortaysa onu işte ekokardiyografide kalbin ne kadar bozulduğunu siz bir tespit ediyorsunuz. Hafif, orta, ağır diye. Orta düzeydekilere de tabii hastayla orada konuşmak lazım. Çünkü avantajları olduğu kadar dezavantajları da olan bir tedavi. Bu seçe, seçim yapmamız gereken durumlarda. Uzun süre çünkü siz bunu bir otuz yaşında bir hastaya taktığınız zaman yetmiş yaşına kadar da yaşayacağını öngörüyorsanız, yani kırk yıl o cihazla yaşayacağını düşündüğümüz için onunla ilgili tabii ki ilerleyen zamanda problemler olacaktır mutlaka. Farklı farklı. O yüzden onları biraz hastayla tercih konusunda konuşup Ona göre e, te- karar vermek lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Yine sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyelim. Çok mersi.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi'nden kardiyoloji uzmanı doktor öğretim üyesi Ceyhan Türkkan bizimle birlikteydi e, ve kalpte ritim bozukluklarını konuştuk.